Günümüzün mimari trendi olan tavandan yere kadar camların yaygınlaşmasıyla radyatörler hem gereksiz yer kaplamaya hem de cam yüzeyden uzaklaştığı için daha verimsiz ısıtma sağlamaya başladı. Ancak yeni nesil STEKON yer konvektörleriyle bu sorun artık tamamen ortadan kalkıyor. STEKON yer konvektörleri döşeme içerisine gömüldüğü için yer işgal etmeden şık bir görüntü oluştururken cam önlerinde sıcak hava perdesi yaratarak cam yüzeylerden kaynaklanan ısıl konforsuzluğun önüne geçiyor. Gelin konvektörlerimiz bunu nasıl sağlıyor bir göz atalım. Yer konvektörleri döşeme içine sabitlendikten sonra tıpkı radyatörler gibi sıcak su boruları konvektörlere bağlanır. yirmi dört volt güvenli voltajla çalışan konvektörlerimize güç beslemeleri STEKON trafolarıyla yapıldıktan sonra konvektörler arası gerekli paralel güç bağlantı kabloları çekilir. Oda içerisinde yer alan duvar termostatıyla konvektör arasında güç ve sinyal kabloları bağlanır ve bu sayede termostat üzerinde ayarlanan oda sıcaklığı istediğiniz değerde tutulur. Bu süreç boyunca STEKON yer konvektörleri kendi sıcak su akışını ve fan hızını sürekli olarak ayarlar. Ayrıca istenildiği takdirde konvektörlerin kontrolü merkezi bina otomasyonundan veya akıllı ev sistemi üzerinden de yapılabilir. Tüm bağlantılar yapıldığında son adımda zemin döşemesi tamamlanır ve STEKON yürünebilir menfezler yer konvektörlerinin üzerine serilir. STEKON yer konvektörleri ile birçok ev, ofis, otel, fabrika ve işletme, estetik, ekonomik ve aynı zamanda konforlu ısınmanın ayrıcalıklarıyla tanıştı. Şimdi tanışma sırası sizde.